Rüyasında kendisinin uçtuğunu gören hayatında olumlu ve güzel gelişmeler olacaktır. Ama uçarken korkmak bu gelişmeler için daha zaman olduğuna işaret eder. Çok yükseklerde, hatta uzaya kadar uçtuğunu gördüyse evlilik sorunları yaşayacak demektir. Alçaktan uçmak ise geçici sıkıntı ve hastalığa işarettir. Daniel Aleyhisselam'a göre rüyada uçmak hayırdır. Rüyada bir yerden başka bir yere kuş gibi uçtuğunu gören yola çıkar ve büyük bir mevkiye ulaşır. Gökyüzüne doğru uçtuğunu gören zarara uğrar. Gökyüzüne uçup bir daha yere inmediğini gören dünyadan göçer demiştir. İbn Sirin'e göre rüyasında kanadı olmadığı halde uçtuğunu gören bulunduğu durumdan başka bir duruma girer. Bir evin damından başka bir evin damına uçtuğunu gören eşinden boşanarak başka biriyle evlenir demiştir. Yine aynı şekilde kıble yönünde uçmak ve başlangıç noktasına tekrar geri dönmek büyük kazançlara, yolculuğa çıkacağınıza ve kısa sürede bulunduğunuz yere geri döneceğinize, aynı rüyayı kanatlı bir şekilde görmek ise bu tabirin daha da iyi olacağına işaret demiştir İbn Sirin.